Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalı pişi tarifini paylaşacağım. İlk önce kabımıza iki su bardağı ılık suyumuzu alalım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve yarım paket yaş mayamızı elimizle ufalayarak içine atalım. Ve hamurumuzu biraz karıştırarak mayamızın aktifleşmesini sağlayalım. bir iki dakika bekleyelim. Unumuzu yavaş yavaş içerisine ilave edelim. Elimizle hamurumuzu yoğuralım. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Akşamdan yoğurun, dolabınıza koyun. Sabah kalkın kahvaltınıza pişirin. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışan bir hamur oldu. Hamurumuzun üzerini bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Hamurumuzu tezgahımıza un serpip tezgahımıza alalım. Hamurumuzun, mayamızın kokusu çıkana kadar hamurumuzu bu şekilde iki dakika yoğuralım. Hamurumuzu eşit parçalara bölelim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bezelerimizi beş on dakika dinlendirdik. Tezgahımıza alıp üzerine un serpip isterseniz merdane yardımıyla isterseniz elinizle de açabilirsiniz. Ben bezemi biraz büyük tuttum. Siz kendi istediğiniz şekilde büyük veya daha küçük yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Kalınlığı bu şekilde olacak. Bezelerimizin diğerlerini de açıp kızartalım. Tavamıza yağımızı koyduk, kızdırdık. Şimdi içerisine hamurumuzu alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kabardı, balon gibi. Bakın, harika oldu. Diğer tarafını da döndürelim. Bu şekilde pişirelim arkadaşlar hepsini de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pişilerimiz balon gibi piştiler, şiştiler. Çok güzel oldular. Nar gibi de kızardılar. Bakın arkadaşlar, şöyle keserek göstereyim. Sabah kahvaltılarınız için içine güzelce peynirinizi, zeytininizi koyun. Oh, misler gibi yiyin. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın içi bomboş. Hiç de yağ çekmediler arkadaşlar, göründüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir tarifimi. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.